Bugün de sizlerle giyim üzerine konuşalım isterseniz. Özellikle benim için derler ki bir giydiğini bir daha giymiyorsun. Ben de derim ki evet, bir giydiğimi bir daha giymiyorum çünkü bir giydiğimi 20 yıl giyiyorum. Ne? 20 yıl mı falan diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, yani ben bir giydiğimi 20 yıl boyunca giyen bir insanım. Nasıl oluyor diyeceksiniz. İlk öncelikle tabii ki giymenizin ilk şartı nedir? Kilonuzun çok fazla değişmemesi. Ha, almıyor musun diyeceksin. Evet, alıyorum. Mesela 3-4 kilo arasında. Onu işte belli dönemlerde veriyorum, alıyorum. Çok fazla yani etkilemiyor giyim kıyafet konusunda. O nedenle benim dolabımda mesela bir giydiğimi 20 yıl boyunca giydiğim takımlarım var. Hatta hiç unutmuyorum, bir okula gittiğimde demişti ki bir arkadaş, işte bu bahar döneminde böyle daha çok takım giyiyorum işte gömlekle. İşte hocam yani sizin kaç tane takımınız var <laughs> Allah aşkına? Tabii bu yıllardan beri alınan takımlar. Şimdi şöyle oluyor. Mesela her yıl işte beğendiğim, sevdiğim 2-3 kıyafet alıyorum. Ne oluyor? Dolapta 2-3 kıyafet alınca diğerleriyle işte birleşiyor, çoğalıyor ve eskiden daha çok veriyordum. Yani daha çok tarzıma uygun şeyler buluyordum. Ama şu anda çok fazla tarzıma uygun şeyler bulamıyorum. Hatta sağ olsun mağazadaki arkadaşlar diyorlar ki ya hocam artık sen giyime doydun herhalde. Ay diyorum giyime doymadım ama o kadar düz kıyafetler ki. Mesela işte benim için böyle farklı işte çiçekler olacak, farklı desen olacak, dantel olacak yok. Ha işte o nedenle benim dolabımda 20 yıllık kıyafetlerim var arkadaşlar. Mesela İzlemeyenler için söyleyeyim. Hani videolarımın başında ilk giydiğim kırmızı bir takımım vardı. O benim 2000 yılında alındı. İşte 20 yıllık bir takım size. Ve o çok hoşuma gider. Takımı her giydiğimde derler ki işte hocam çok şıksınız, çok güzelsiniz. Ay iyi diyorum, teşekkür ederim. Yani bu takım kaç yıllık biliyor musunuz? İşte 18 yıllık, 20 yıllık takım. Hadi canım. Ha bazen de öyle diyorlar işte. İyi de o takım durdu, sen de <laughs> duruyor musun? Çok şükür ki şu ana kadar durdum. İnşallah bundan sonra da durmak nasip olur diyorum <laughs> yani herkese.
Bir de şöyle bir şey, yani kendi tarzını oluşturmak. Şimdi bir şey söyleyeyim size. Bugün şu aslında tarz benim hiç yaptığım bir tarz değil. Hatta böyle öğrenciler bana okulda yaptıklarında derim ki, ay derim ne olsa bayanlar gibi <laughs> oynamış bayanlar gibi de falan derim. Bu ceketin kuşağıydı. Ay çok hoşuma gitti. Dedim ki şöyle yapayım yani kendim. Ve o şekilde bir tarz oluşturdum. Herkesin kendi tarzı. Ve ikinci bir merak edilen ojeler. Şimdi çok çok komik, bir öğrencimle işte lise bittikten sonra karşılaştık oturduğumuzda. Nasılsın, iyi misin falan filan. Ondan sonra dedi ki, hocam dedi bir şeyi çok merak ediyorum dedi. Ojeleriniz dedi her gün nasıl değiştiriyorsunuz? Ben de dedim ki meslek sırrı ama vereyim dedim. Ben ojelerimi dedim her gün değiştirmem ki dedim. Yani her gün oje falan dedim sürmem yani dedim. Dedim nasıl? Şimdi şöyle oluyor. Mesela ben pazartesi günü oje sürdüğümde diyelim ki kırmızı oje sürdüm. Salı, çarşambada kırmızı giyip o kombinasyonu tamamlıyorum. Diyelim ki onların perşembe günü dersi var. Perşembe derse gittiğinde mesela değişiyor artık. 3 gün sonra ojeler çıkıyor. Ve o zaman mesela yeşil oje oluyor. Yeşil oje oluyor. Allah işte onlar zannediyorlar aman Allah'ım Nilüfer öğretmen her gün oje değiştiriyor. Hayır, her gün oje değiştirmiyorum. Yani haftada 2 defa falan. Ama mutlaka tabii ki kıyafetine uygun olması, rujunun, ojenin, taktığın takının, bunlar olunca sanki böyle işte sürekli giyinen, ondan sonra işte süslenen, yani herkes aslında bütün bayanlar seviyor ve bütün bayanlar da giyiniyor, süsleniyor ama işte takılar, onlar, ojeler, şunlar bunlar olmayınca sanki böyle çok dikkat çekmiyor. Ama ben de bunlar olunca daha çok dikkat çekiyor herhalde. Öyle deniyor. Aslında hiç öyle hani çok zaman ayıran birisi değilim. Şunu söyleyeyim. Biz bir arkadaşla bir geziye gittik. O gezide şimdi arkadaş yarım saat önce kalkıyordu. İşte giyinip hazırlanmak için. Ben 10 dakikada hemen hazırlanıyorum. Hatta başka bir arkadaşım da bunu demişti, Suzan öğretmenim. Ya demişti ben seni böyle saatlerce işte aynanın başında süsleniyor, püsleniyor, o mu bu mu şey mi diye düşünüyorum. 10 dakikada hazırsın yani, ben 10 dakikada hazırımdır. Hatta öğrencilerim de sorarlar, hocam sabah kaçta kalkıyorsunuz? Ben de diyorum ki sabahleyin ben giyime Hazırlanmaya 10 dakika. Ama kahvaltıya 40 dakika <laughs> ayırıyorum. Yani kahvaltı yapmasam aslında 10 dakikada kalkıp geleceğim. Ama kahvaltı yapmadığım zaman da bu sefer ayılamıyorsunuz, açılamıyorsunuz. O nedenle bütün öğrencilerime de kahvaltı yapın diyorum. Bunu takınca biraz şey gibi de geldi. Ha, tarzım böyle şeyler falan. Aysel Gürel, hemşehrim ya, yani Sarayköylü biliyorsunuz o da. O nedenle Aysel Gürel tarzı gibi <laughs> geldi yani. Olsun, ben sevdim bugün böyle bir değişik tarz olsun. Hiç de tarzım değildir. Hani ilk defa takıyorum. Ha işte dediğim gibi mesela aldığımız şeyler de evdekilerle uyumlu oluyor. Öyle olunca ha böyle baştan aşağı bir şey almıyorum. Yani aldığımda mesela bunu işte şu takımı kulakları çınlasın, Portekiz'den, hatta ben değil, Sevimcim girdi bir müşteri dükkanına. Onlar bir iki parça şey aldı. Ay, ben bunu çok beğendim. Ondan sonra toka falan almıştım. Bunu da çok beğendim aynı şekilde. Tabii böyle gece falan daha uygun, daha açık bir yakayla, kıyafetle. Ondan sonra dedim ki bugün takayım bunu mesela. Yani takabilirsiniz. O nedenle giyim kıyafet konusunda öyle göründüğü kadar yani çok para harcayan bir insan değilim. Diyorum ki tam tersi çok çok ekonomik bir <laughs> bayanım. Düşünsenize 20 yıl giyiyorum yani. Tabii şimdi kilonuz değiştiği zaman o zaman dolabı baştan itibaren yenilemeniz lazım. Bu en büyük avantaj. İkincisi de alışverişlerimde mutlaka mutlaka sezon sonunu takip ederim. Sezon sonunda alırım. Yok markaydı, yok marka değildi, benim için hiç hiç önemli değil. Neden? Önemli olan bana yakışması. Bana yakışıyor mu? Ha tamam yani mesela izleyin o spor videom, pembe eşofman ayakkabımı ben yine <laughs> son aldığım için söylüyorum, Portekiz'den. Hatta bir Müslüman mahallesi diye hiç kimse ya dedi girmeye cesaret edemedi. Ama ya dedim ne olacak, şuradan hemen köşeden baktım 5 euroya, hani böyle dışarıda atılmış 5 euroya 5 euro o zaman dedim yani 30 lira 35 lira bir ayakkabı yani düşünün aldım. Giydiğimde bir arkadaş işte videoyu izlediğinde sağ olsun dedi ki ay Nilüfer ayakkabına bayıldım bayıldım. Dedim ki canım hiç öyle markalı falan şöyle bir ayakkabı değil. Portekiz'den sadece 5 eurocuya aldığım bir ayakkabı. Hadi canım ya falan dedi. Yani diyeceğim o nedenle böyle hani yok markalıydı markasızdı. Ha, eğer güzelse marka alıyorum. İndirim döneminde %70. Çünkü biraz boyutlarım <laughs> Türk standartlarına göre farklı olduğu için Buluyorum mesela hani dışarılarda kalır böyle aman adam der ki yeter ki alsın artık yani satılsın artık denilen ayakkabı, kıyafet o tür şeyleri alıyorum. Onu bir dahaki sezon giyiyorum. Yok modası geçti, yok şöyle, yok dolabımı baştan yenilemem lazım falan filan gibi bir derdim olmuyor arkadaşlar. Mesela benim bellidir. İşte böyle bahar döneminde giydiğim, yaz döneminde giydiğim. Ondan sonra mesela Face'te falan bakın fotoğraflara hepsi böyle baştan bir 5 yıl önceki giydiğim bir kıyafet 5 yıl sonra da giyilmiştir. Önce de giyilir. Hiç hiç önemli değil yani benim için. Önemli olan yani üzerimde güzel durması, yakışması, benim hissetmem, iyi olması. O nedenle bu şekildeyse hiç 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 yani önemli değil. Hatta öğrencilerim der ki hocam işte siz işte bu kıyafet yarışmaları falan oluyor ya onlara katılın. Aman aman diyorum ben. Yani benim kendi tarzım var. Herkes işte yok öyle yaptı, yok böyle yaptı. Yani tabii zıt renkler şimdi kırmızıyla beyaz mesela. Yani uyumunun olması veya aynı şekilde kırmızıyla siyah, yeşil mesela işte turuncu olması gibi. Burada da benim makromem, bunu da ben lisede yapmıştım. Böyle ay şunu yapıncaya kadar canımız çıkmıştı. Komşumuzun eşi yani yapmıştı. Onu göstereyim. Şöyle yukarıdan itibaren boncuklu falan onu da göstermiş oldum. İşte daha sonra yine giyim kıyafet devam ederiz. Yani şimdilik bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.